Önce güneşi tutukladılar. Önce güneşi tutukladılar. Sonra ay ışığını. Yıldızlar suspus, yıldızlar korkak, duyarsız. Ne ay, ne ışığı, ne de üşüyen çocuklar gibi ellerini uzatıp da ısındıkları güneş umurlarında. Zalimin bahşettiği yalancı bir cennetin büyüsüne kapılıp kayıp giden yıldızlar gibi öylece baka kaldılar giden güneşin ve ayın ardından. Önce karanlık çöktü. Sonra üşüdü yıldızlar. Bir ölüm sessizliği yankılanıp durdu gecede. Yıldızlar kör, yıldızlar sağır, yıldızlar dilsiz, ışıksız. Önce güneşi tutukladılar, sonra ay ışığını. Sıra yıldızlarda şimdi. Ağır aksak adım adım yürürken karanlığın dibine, ah keşke diye düşündü en yaşlı olan yıldız. Ah keşke diye düşündü. Korkmasaydık, susmasaydık, yılmasaydık. Ah keşke diye düşündü. Ah keşke. Son kez üzerine çöken karanlığın kör gözünden arkasına dönüp baktı. Ay ışığını, yüzünü ısıtan güneşin sıcaklığını aradı boşu boşuna. Güneş, ay ve yıldızlar diye mırıldandı kesik kesik. Ağzını kapatıp susturdular. Can havliyle başını kurtarıp derin bir nefes aldı. Birleşin diye haykırdı birdenbire. En yaşlı olan yıldız, en genç olan yıldıza. El ele oynaşan çocuklar gibi ışık hızıyla ve gökleri yaran çok büyük bir gümbürtüyle kulaktan kulağa yıldızların sesi yankılanıp durdu gecede. Güneş, ay ve yıldızlar birleşin.
Savaş Karaduman. Eylül bin dokuz yüz seksen Samsun Cezaevi. Ses Mehmet Ali Temel.